Coin Haber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kurumlar dijital bilgileri koruyabilen merkeziyetsiz teknolojileri keşfetmeyi planlıyor. 2022'de bilgi çağında yaşamamıza rağmen neyin doğru olduğunu kanıtlamak zor ve ana akım medya kaynaklarına karşı büyük oranda güvensizlik var. Örneğin ABD'de, medyaya olan güven bu ay yayınlanan bir Gallup anketinde rekor düşük seviyelere indi. Ankete katılan ABD'lilerin yalnızca %16'sı günümüzün medyasına güvendiklerini ve yalnızca %11'i televizyondaki haberlere güvendiklerini söyledi. Ayrıca son birkaç yılda teknik tanımlarla ilgili birçok dezenformasyon ve tartışma yaşandı. Örneğin, geçtiğimiz hafta Beyaz Saray hükümetin resesyon tanımı tartışma konusu oldu. Uzmanlara göre, Biden resesyonu inkar ediyor. Ardından 27 Temmuz'da 24 saatlik bir süre içinde Wikipedia'daki resesyon kelimesinin tanımı onlarca kez revize edildi. Wikipedia revizyonları, bugüne kadar devam ediyor. Arşiv.org'da kaydedilen veriler, o zamandan beri resesyon kelimesinin tanımının büyük ölçüde değiştiğini gösteriyor. Çarşamba günü Filecoin Vakfı merkeziyetsiz teknolojiler aracılığıyla dijital bilgileri korumak için Harvard Üniversitesi İnovasyon Laboratuvarı ile birlikte çalıştığını açıkladı. Kurumlar, kütüphanelerin teknoloji yoluyla bilgiyi paylaşmasına yardımcı olmayı amaçlayan Bilgiyi Demokratikleştirme programına katkıda bulunacak. Yapılan duyuruda, Filecoin'in merkeziyetsiz teknolojiler aracılığıyla bilgiye erişimi artırma konusunda projeye katkıda bulunacağı bildirildi. Vakıf Başkanı Marta Belcher yaptığı açıklamada şunları söyledi: Filecoin Vakfı, insanlığın en önemli bilgilerini koruma görevinde. Bu işbirliği, Harvard'ın İnovasyon Laboratuvarı'nın merkeziyetsiz teknolojilerin kritik verileri korumak için gerçek dünyadaki zorlukları nasıl çözebileceğini keşfetmesini sağlayacak. Harvard Kütüphanesi'nin bilgiyi demokratikleştirme programını desteklemekten heyecan duyuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.